sıfır yedi kanka kafasına. Eksi yirmi beş. Go yirmi beş. Go yirmi beş. Beni restledi mi? Ben niye görmedim? Yat aşağı. Eksi elli. Bir B G L oldu. Kaç gireyim? beş. Sen mi vuruyorsun? Ha, ben vuruyorum. Me punch. bir. R. sıfır atar bize amına koyayım. bir attı. Go on. iki R iki P. Oğlum. Sağlık olsun. sıfır attım. Eksi, go yirmi beş mi? Püf, bunu da alırsak çok dehşet olur. No. Hayır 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 hayır. Duel manyak mısın sen? On go o zaman. On go. On go. Açtı mı? Açtı. Sen sekiz yedi ananı sik. <clears throat> beş. Bunu çok mu model yok, ben sana söyleyeyim. Go beş bir R. Sen vur bu sefer. He punch. Hı hı. Oy mu gitti senin? Sen de gitti. sekiz vurdu. sekiz vurdu. sekiz vurdu. Tam bir B G L var. yirmi. on beş atılır ya. sıfır gelir mi lan? on beş.
dokuz hadi oğlum. Bir sekiz dokuz da ben atayım. sekiz attım. bir. Go on beş. Attı attı attı. Attı betti dropladı. Buraya droplasana. <clears throat> Vur. Önce, önce vursun. Sizler de D L'nizi B G L'nizi katlamak isterseniz Tayfa Hit doksan üç tam sizlik. Siz de Tayfa Hit doksan üçe gelip gazlayabilirsiniz. Linklerimiz Tayfa Hit doksan üç, doksan dört, doksan beş bu şekilde ilerliyor. Zaten videonun sağ üst kısmında da vardır. İyi seyirler arkadaşlar. Tamam kanka, sakin ol. Üstüme iyilik, sağlık dostlar. dokuz vuruyor kanka, Kürdün çocuğu. Anan. Ha bak bu üç oldu benim ha böyle oluşu. Turist. Yes. on beş attım ha. İşte abi bu hissediyor baba. Tamam. Kaç? yirmi iki buçuk. Ne yapalım? Go. kırk beş alacağız. yedi altı beş. Eksi kırk beş. doksan D L var. Eksi yirmi. Şu an bekle. Tamam. D L'miz tamam şu an. doksan D L'miz var. on atıyorum yine. Ama az önce yüz beş, yüz beşe çıktık max. altı, yedi. Of oğlum Çağrı baba coşturuyor ya. Ananla mı? sıfır vurayım mı? Vuramadım. seksen var. Kaç oynayayım? on beş atayım mı? Bence on beşte de neyse. Benim odur şu an. Videodayım da kanka. Sıkıntı çıkarsa diye. Bakamıyorum o yüzden mesajına. Eksi kırk salsın bakalım. Sal sürekli. Sal kral. On go. Evet. Yo at getirdi zaten hesabı. iki R iki P always. Rust. <laughs> Kendi parasını çalacak kanka.
İkimiz de yedi vurduk. Çok güzel. Eksi yirmi. Şimdi save getirecek. Aa, getirdi lan. <laughs> Kedinin ciğere baktı gibi bakıyorlar. Atıyorum bir on. <laughs> Sıfır geldi gibi hissettim ha. Ananı sikeyim. <laughs> Keme. Kem oynasak. Doku ananın amına koyayım senin ağzını sikeyim ya. Tamam, zarar da değil, kar da değil. on beş atayım mı? sekiz altı yedi vuracak. Oh, eksi otuz. Sağlık olsun kanka. Bayağı sikiyor. <laughs> Elini siker anca. <laughs> Bekle, beş atacağım bire. Burum sıfır atacak bu arada. İyi izle. bire M P. Ananı sikeyim. Neyse neyse. Ben de yiyeceğim. Az sonra. Kaç atayım? yirmi atayım mı? Kanka lag var. on beş. O zaman sıfır atalım kanka, hakkını verelim şunun. dört vuracak. Oh! on beş. <clears throat> Ben sıfır atacağız bu arada. Çok dehşet hissediyorum şu anda. Ananın amına koyarım ama bak şimdi ha. iki atacak ki kanka eleman. Yok abi yok. yirmi atayım mı? Gözüm görse gönlüm değmez. Kanka iyi izle şimdi. Birimiz sıfır atacağız. elli droplatacağız. Al işte. Bitti kanka. elli droplatacağız. Hah, hadi geç orospu çocuğu. Hadi yaşa. Eksi elli. Hadi yaşa.
on beş. on beş fazla. on beş gol atayım mı? Oksijen beş drop. Kaç attı bu bize? otuz beş attı. on beş atacak. Çalamadı ya, çok üzülüyor şu an. Nasıl üzülüyor var ya. Çıldırıyor. Çıl kafayı yedi kafayı. Bak. Duvarı yumrukluyordum. Ben en son duvarı yumrukladım ya, onun gibi şu anda. Go big. Kaç? on gireyim mi? on gireyim mi çıldırsın? Dur. Lag. <laughs> Ya hele bir de lag girdi şimdi. Kafayı yiyoruz bu çocuk. Duvarı kemirecek. Delirttim orospu çocuğunu, delirttim. üç. dört vurdu geç. dört vurdu geç. Çok güzel. Aha geçtim ben. Çok iyi. Go yirmi yapak mı? Go yirmi. Ne yapıyorsun aga sen? Ne oluyor oğlum? Atayım mı ben yirmi? on beş atayım, on beş. Go ben on beş atayım, on beş. Bu el on beş hissettim, niye bilmiyorum. Bence de bu gaza getirmeye başladı. Sıfır atacağım, iyi izle kanka. Kanka ben niye sıfır atamıyorum? dörde dört attık, geç lan şunu. Çok iyisin be. yirmi iki buçuk go. kırk beş alacağız, iyi izle. Ananı götünden sikeyim. yirmi beş atayım mı? yüz yirmi beş vardı, tam yüz kaldı. Winlersek yüz elli. Ananı sikerim ama. Of. Kanka benden sıfır gelecek bu el. beş bir ananı sikeyim. Ananı sikeyim.